İş yerlerinde bulunan kimyasal ve biyolojik etmenlerin belirlenmesi ve kontrol edilmesi, çalışanların sağlığının korunması açısından büyük önem taşır. Bu nedenle iş yerlerinde mutlaka kapsamlı ve sistematik çalışmalar sonucunda olası risklerin değerlendirmesi yapılmalıdır. Biz de bu programda kimyasal ve biyolojik etmenlerin risk değerlendirmeleri üzerinde duracağız. Risk değerlendirmesi, biyolojik etmenlerin risk değerlendirmesi, kimyasal etmenlerin risk değerlendirmesi ve risk değerlendirme yöntemleri bu kapsamda ele alacağımız konular olacak. Risk değerlendirmesi. İnsan sağlığı risk değerlendirmesi, maruz kalınan kimyasal ve biyolojik etmenlerin sağlığa veya çevreye karşı olası kötü etkilerini değerlendirmek için kullanılan bir süreçtir. Risk değerlendirmelerini ideal olarak multidisipliner bir ekip yapar. Ayrıca laboratuvar personeli, yönetim, denetçiler, sağlık ve güvenlik uzmanları, kurum personeli ve eşsiz uzmanlığa ve deneyime sahip bilim adamları da bu değerlendirmeyi yapabilir. Risk değerlendirmesi özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için risk yönetimi unsurlarını içeren beş adımlı bir yaklaşımla çalışmalıdır. Bu adımlar bilgi toplamak ve potansiyel tehlikeyi belirlemek, riski değerlendirmek ve öncelikleri sıralamak, riski azaltmak için hangi ek güvenlik önlemlerinin gerekli olduğunu belirlemek, kontrolleri uygulamak, kontrollerin etkinliğini gözden geçirmek, değerlendirmek ve ayarlamaktır. Biyolojik etmenlerin risk değerlendirmesi. Bakteri, virüs, mantar, endotoksin ve mikotoksin gibi biyolojik tehlikeler sıklıkla solunum yolu, konjonktiva ve cilt hastalıklarına yol açan biyoaerosoller formundadır. Bulaşıcı hastalıklara neden olan etmenler yutma, kene ve sivrisinek gibi vektörler veya cilt temasıyla bulaşabilir. Biyolojik etmenler için risk değerlendirmesi ise birçok nedenden dolayı zordur. Birincisi, bu etmenler oldukça çeşitlidir. Genellikle de mesleki maruz kalma sınırları belirlenmemiştir. Patojenik mikroorganizmalar son derece az sayılarda dahi tehlikeli olabilir ve çıplak gözle görülemezler. Hiçbir biyolojik ajan tespit edilmese bile mikroorganizmaların metabolitleri yoluyla toksik veya alerjik bir etki yaratabilirler. Ülkemizdeki ve dünyadaki çok sayıdaki laboratuvar çalışanı her gün bulaşıcı materyaller ve kültürlerle çalışmaktadır. Dolayısıyla çalışanlara ve çevreye maruz kalma riskini en aza indirmek gerekir. Bu noktada iletim zinciri kavramı bir risk değerlendirmesine maruz kalma durumuyla karşılaşan herkes tarafından kullanılabilir. Enfeksiyon sürecini bir zincir olarak düşündüğümüzde ilk bağlantı biyolojik ajanın rezervuarıdır.
İkincisi ajanın rezervuardan çıkış portalıdır. Üçüncüsü biyolojik ajanın bulaşma şekli ve dördüncüsü de konakçıya giriş portalı aracılığıyla kaçması işlemidir. Son bağlantı ise potansiyel ev sahibi yani çalışma noktasındaki çalışandır. Herhangi bir noktada bir bağlantı kopması enfeksiyon riskini azaltır. Bir tehlike saptandığında riski kontrol etmek için bağlantılardan birini veya birkaçını kırmanın en iyi yolunu tanımlamak için zinciri oluşturan bağlantılar incelenmelidir. İdeal olarak rezervuara en yakın bağlantılar hedeflenmelidir. İletim zincirinin nasıl çalıştığını Legionella örneğiyle de görelim. Legionella nemli ortamlarda yaygın olarak bulunan bakterilerdir. Doğal olarak nehirlerde, göllerde ve toprakta görülürler. Evsel sıcak su tedarik sistemleri, bazı endüstriyel proseslerin soğutma sistemleri ve klima üniteleri gibi bazı yapay su sistemlerinde de çoğalırlar. Tek vaka veya salgın olarak ortaya çıkabilen lejyoner hastalığı salgınlarına neden olabilirler. İletim zincirinde rezervuar, lejyonella çoğalmasını teşvik edecek kadar sıcak bir su kaynağıdır. İletim çıkış kapısı beş milimetreden daha geniş su damlacıkları içerir. İletim doğrudan inhalasyonla yapılır. İletim giriş kapısı solunum sistemidir. Soğutma tesisatına giren konak çalışandır. Biyolojik etmenlerin risk değerlendirmesi beş adımdan oluşur. İlk adım bilgi toplamak ve potansiyel tehlikeyi belirlemektir. Burada insan sağlığına ve çevreye gelebilecek patojenin olumsuz etkisi saptanır. İkinci adım riski değerlendirmek ve olasılıkla sonuç yönünden öncelikleri sıralamaktır. Üçüncü adım riski azaltmak için hangi ek güvenlik önlemlerinin gerekli olduğunu belirlemektir. Bu aşamada riskleri azaltmak için yönetim stratejileri uygulanır veya endişe duyulmayacak bir seviyeye gelene kadar patojen ve belirsizlikleri giderilir. İşverenler de çalışma ortamında biyolojik etkenlere maruz kalma riskini azaltmak için önlemler alır. Dördüncü adımsa kontrolleri uygulamaktır. Son adımda kontrollerin etkinliğini gözden geçirmek, değerlendirmek ve ayarlamaktır. Dördüncü adımdaki kontrol önlemleri sistematik bir yaklaşım içerir ve bunun seçiminde denetimli hiyerarşik bir yaklaşım kullanılır. Bunun için bazı mühendislik ve idari kontroller ve iş uygulamalarıyla kişisel koruyucu ekipmanlardan yararlanılır. Kimyasal etmenlerin risk değerlendirmesi. Kimyasal risk değerlendirmesi, iş yerindeki kimyasal tehlikelerin tanımlanarak maruziyeti azaltmak ve çalışanlara verilen zararı en aza indirmek için kontroller önerir. Tehlikeli maddelerin taşınmasını, depolanmasını ve kullanılmasını değerlendirerek önleyici tedbirler alınmasını sağlar.
Kimyasal risk değerlendirmesi, tehlikenin tanımlanması, tehlikenin karakterizasyonu, maruziyet değerlendirmesi ve risk karakterizasyonu basamaklarından oluşur. Birinci adım, kimyasal nasıl zarar verir? İkinci adım, istenmeyen sağlık etkileri ve doz arasındaki ilişki nedir? Üçüncü adım, kimyasala kim, hangi maruziyet yollarıyla ne kadar süreyle ve ne kadar miktarda maruz kalıyor? Ve son adımda, maruziyet sonucunda olumsuz sağlık vakalarında bir artma riski var mı sorularına odaklanılır. Risk değerlendirme türleri ise basit, genel ve ayrıntılı değerlendirme olmak üzere üç gruba ayrılır. Yapılması gereken risk değerlendirmesinin türü işin niteliğine bağlı olarak değişir. Kimyasal maruziyet değerlendirmesi yapılırken bir kimyasalın fiziko-kimyasal özelliklerinin de bilinmesi gerekir. Fiziko-kimyasal özellikler erime ve kaynama noktası, yoğunluk, partikül büyüklük dağılımı, buhar basıncı, oktanol su dağılım katsayısı, sudaki çözünürlük, yüzey gerilimi, parlama noktası, yanıcılık, kendi kendine tutuşma ya da kendiliğinden ateşleme sıcaklığı, patlayıcı özelliği ve oksitlenme özelliğidir. Başlıca karşılaşılan fiziko-kimyasal tehlikeler, maddelerin yanıcılık, patlama ve oksitlenme özelliklerinden kaynaklanır. Kimyasalların neden oldukları bu tehlikelerin kontrol altına alınması için kimyasalların özellikleriyle zararları bilinmeli ve risk değerlendirmesi yapılmalıdır. Kimyasalların uygunsuz şekilde depolanıp kimyasal sızıntıya neden olması, inşaat malzemelerinden asbest gibi zehirli maddelerin havayla yayılması, yetersiz eğitim, ihmal gibi nedenlerle iş yerlerinde tehlikeli kimyasal maruziyeti meydana gelir. Ayrıca kimyasallardan kaynaklanan yangın, patlama veya toksik gazların açığa çıkması gibi büyük iş kazaları da meydana gelebilir. İnsan ve çevre sağlığının en iyi şekilde korunması amacıyla yapılan kimyasal risk yönetimi bu noktada önemlidir. Kimyasal risk yönetimi, kimyasal tehditlerin belirlenmesi, değerlendirilmesi ve kontrol edilmesi sürecidir. İyi bir risk yönetimi için iyi bir risk değerlendirilmesinin yapılması gerekir. Maruziyet yoksa tehlikeli kimyasal madde risk taşımaz. Örneğin çok aşındırıcı olan sülfürik asiti kullanmayan sıradan bir insan için bununla ilgili bir risk yoktur. Ancak bilim adamları, işçiler gibi sülfürik asite maruz kalabilecek çalışanlar için bu durum bir risk oluşturur. Bu kişilerin risklerini en aza indirmek içinse gözlük takmak ve eldiven giymek gibi risk yönetimi önlemleri alınmalıdır. Risk değerlendirme yöntemleri. Riskler belirlendikten sonra tehlikeye maruz kalınması durumunda oluşabilecek zararın olasılığı uygun analiz yöntemleriyle hesaplanmalıdır. Her iş yeri ortamında farklı türde riskler bulunur. Bu nedenle risk değerlendirme yöntemi belirlenirken iş ortamındaki risklerin türleri, risk oluşturan etmenlerin birbirleriyle etkileşimleri, çalışanlara etkisi gibi durumlar dikkate alınmalıdır.
Günümüzde çok fazla sayıda risk değerlendirme yöntemi bulunur. Ancak genel olarak bu yöntemler kalitatif ve kantitatif olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Kalitatif risk değerlendirme yöntemleri, hata ağacı yöntemi, tehlike ve işletilebilirlik analizi, hata türü ve etkileri analizi, olursa ne olur ve kontrol listesidir. Kantitatif risk değerlendirme yöntemleri, üç çarpı üç matris yöntemi, Fine-Kinney yöntemi, olay ağacı analizi ve John Ridley yöntemidir. En çok tercih edilen kimyasal maruziyet risk değerlendirme yöntemlerinden bazıları ise tehlike ve işletilebilirlik analizi yöntemi, Stoffenmanager yöntemi, İsviçre peyniri modeli, Dow Chemical Exposure Index yöntemi, potansiyel risk hiyerarşi yöntemi, K M risk yöntemi, sağlık açısından tehlikeli kimyasalların kontrolü ve uluslararası kimyasalların kontrolü aracı ve semi-kuantitatif risk assessment'tır. Kimyasal ve biyolojik etmenlerin risk değerlendirmeleri ünitesini ele aldığımız programın sonuna geldik. Programda önce risk değerlendirmesinden ve bu sürecin adımlarından söz ettik. Daha sonra da sırasıyla biyolojik ve kimyasal etmenlerin risk değerlendirmesinin nasıl yapıldığına değindik. Son olarak da risk değerlendirme yöntemlerini sıraladık. Kimya ve biyoloji sektörlerinde çalışan ve işverenin sorumluluk ve yükümlülükleri ünitesini ele alacağımız bir sonraki programda görüşmek üzere.